Ne? Kemal Bey'in arabası ve onun para dolu çantasıyla birlikte Nurhan ortada yok, öyle mi?
Evet.
Yok artık.
Ama benim oğlum kimsenin malına mülküne tenezzül etmez.
Bunu ben de biliyorum Badire. Ama oğlan 2 saattir ortada yok, telefonda etmemiş.
Ben bakarım.
Ha yok canım, sen zahmet etme, ben bakarım. Allah'ım yarabbim ya.
Ya baba abime kızıyorsun, bana bağırıyorsun ya.
Hadi konuşma, git kapıya bak.
Allah Allah. Gir içeri abi. Gir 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 gir. Gir abi gir. Bakma gir.
Hadi Burhan, dışarı çıkmıyor muyuz?
Ha, hayır çıkmıyoruz. Evde çok acil bir durum var.
Aa, ne oldu be?
Abim içi para dolu bir çanta ve lüks bir arabayla kayıp.
Aa, ne güzel ya, tam gayriçi filmi gibi oğlum işte.
Ya Hakan geyik yapmayı bırak Allah aşkına ya. Olay gerçekten çok ciddi.
Taksi ekipler durdurmuş. Ancak adam takside değilmiş beyefendi. Robot resmini çizdirmek için isterseniz karakola gidebiliriz.
Ya ben adamı hep arkadan gördüm memur bey. Robot resmi enseden çizebiliyorlar mı?
Üzgünüm ama hayır.
Yazık ya. Kötürüm adamın bile parasını çalmışlar. Millette hiç vicdan kalmamış.
Ya yavaş kardeşim, ben kötürüm falan değilim ya. Epidural doğum için bana iğne yaptılar da memur bey.
Anlamadım.
He.
O doğuracak kadınlara yapılmıyor mu?
Ben de doğuruyorum. 9 doğuruyorum burada. Beni boş verin. Ya beni boş verin. Benim o çantayı bulmam lazım. Yoksa ben kayınpederin yüzüne bir daha nasıl bakarım ya?
Öyle mi Badire Hanım? Anlıyorum, tamam. Size de iyi günler, iyi günler.
Ne oldu kızım, bir haber var mı?
Yok babacığım, onların da hiçbir şeyden haberi yok.
Ay babişkocuğum, arayalım artık şu polisi.
Evet. Ya Nurhan'ın başına mutlaka kötü bir şey geldi.
Nurhan'ın değil canım. Bizim arabanın ve paranın başına Nurhan geldi.
Nurhan asla öyle bir şey yapmaz Rüyam. Artık Nurhan hakkında ileri geri konuşmayı keser misin?
Sen de lütfen artık gözlerini açar mısın? Adam resmen parayı ve arabamızı çaldı işte. Ay çok sıkıldım ben. Öf!
Yahu kızlar bir durun, bir sakin olun ya. Yakında kokusu çıkar bunun ya.
Negatif düşünmüyoruz, pozitif düşünüyoruz, pozitif oluyor bir tanem.
Siz ne derseniz deyin. Nurhan asla böyle bir şey yapmaz.
Evladım sakin ol. Bu da gitti.
Lavruya bak ya. Ha bu salak oğlan yüzünden iki kız girdi birbirine ya. La İlk gördüğüm yerde o oğlandan ben bunun hesabını sormam mı ya?
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.